İyi günler. Fix Borsa kanalından herkese merhaba. Yasal uyarı yapalım. Al sat yat tut tavsiyesi asla yoktur. Hiçbir zaman vermem, vermedim de. Yorumlarda bir arkadaşımız EGEEN hissesine bakmamı söyledi. Bakalım Ege hissesine ne var ne yok diye. <coughs> Bu hissemiz pardon e, günlük grafik bölgesinde. Şimdi günlük grafikte e, yani hani derler ya, çok kritik bir seviyeye gelmiş. İyi dinleyin videoyu. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi kritik seviye neresi? yedi bin sekiz yüz seviyesidir. Bakın kırmızı çizgiyle belirttim. yedi bin sekiz yüz seviyesi aşağısına düştüğü zaman beni yirmi günden beri takip eden arkadaşlar çok iyi bilir ki bunun altına düşen hisseler burayı yedi bin dört yüz seksen yediyi ve altı bin dokuz yüz sekseni test etme potansiyeli çok yüksek oluyor. Hatta yüz tane hisse analiz etmişse belki de doksan beş tanesi o seviyeye gitmiştir. Yani e, yedi bin sekiz yüz altında kapanış yaparsa, bugün yedi bin sekiz yüz on iki T L'de kapanış yapmış. Şu an için bir sıkıntı yoktur ama yarın öbürsü gün ne getirir göremeyiz. Ee, şimdi niye böyle olur peki? Peki on altın kapanış yaparsa niye öyle bir durum oluşur? Onu görelim. Pardon. Ee, şundan dolayı şimdi bunun altına kapanış yaparsa burada e, biraz farklı bir formasyon var. Bakın. Omuz, baş, omuz formasyonu var. Ters. Yani bu şey yapar, olumsuz durumlar çağrıştırabilir. Aşağı düşerse e, tekrar geri bekletme politikasına gidebilir. Hisse boğa bölgesinde ama bir türlü hisseyi götürmüyorlar. Veya şöyle bir formasyon da vardır. Burada ikili tepe formasyonu da, iki tepe formasyonu da artık bildiğiniz gibi e, kırarsa yedi bin sekiz yüze aşağı doğru bu dediğim değerleri test etme yoluna gider. Bunları not edin. Ee, şimdi bunun haftalık grafiğine bakalım. Haftalık grafik bize ne anlatıyor? O haftalık grafiği de bunun ayı bölgesinde. Ayı bölgesinde olduğu için demek ki günlerdir bekletiyor. Günlük grafiği e, boğa olmasına rağmen. Şimdi bizim burada önemli bir destek noktamız var. Bakın şurası. Şu destek noktası hakikaten sağlam burası. Bu minör diyelim biz buna. Diğer uzun vadede gelen en sağlam, en güçlü olan dediğimiz yer burasıdır. Bu da majördür. Yani büyük olandır. Şimdi minörün seviyesi nereye geliyor? Büyük ihtimalle e, şuraya gelse yani altı bin sekiz yüzler. Ben kötü senaryoyu anlatayım ki iyiler size kalsın. altı bin beş yüz altı bu hisse ne olur? Uçurum olur. E, artık ondan sonra nereye düşer, nasıl düşer onu ayrı bir video yapmamız lazım. İnşallah o tarafa düşmez.
E, haftalıkta gelen şu tre-, trendi kırarsa artık kendisi de rahatlatır. Kendi kendini rahatlatır, bizi de rahatlatır. Bu trendi kırmadığı sürece, bu trendi yukarıya kırmadığı sürece hissede şu an hala düşüş trendi devam ediyor. Günlük üç beş yapmış, iki yapmış, onlar aldanmayın. Hissede hala dönüşüm sinyali tam olarak yoktur. Bu trendi yık-, yukarı doğru kırarsa dönüşüm sinyali başladı. Boğa bölgesine, ayı bölgesine geçtiğini söyleyebiliriz. Ee, yıllardır sizleri bekletmelerin tek nedeni bu ayı boğa muhabbeti aslında. Bunu ayıkan insan hiçbir zaman teste kalmaz, yani çok nadirdir. İşte bizlere bunları da öğrettiler. Ee, o trend nereye geliyor ona da bakalım. Hemen hızlı bir şekilde o trendi kırarsa o trend de şuradaki değerdir. Pardon. Ee, hangi değer? sekiz bin dokuz yüz elli yedi değerin üstünde kapanışlar yaparsa hisse artık, e, olumsuzluktan kurtulmuş diye söylenir. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.